Sayın Müge Üstün, merhabalar.
Merhaba.
Son yazdığınız kitap Kız Kulesi hakkında.
Hı hı.
Türkiye tarafından çok beğenildi. Sizden bir isteğim olacak. Bu Kız Kulesi'ni bize biraz anlatabilir misiniz?
Tabii anlatayım.
Hikayelerini.
Kız Kulesi Asya ile Avrupa'nın kesiştiği bir noktada Asya sahillerinin bir ok atımı uzaklıkta bir taş tümseğe oturtulmuş bir kuledir. İki kıta arasındaki konum sebebiyle dünyada eş benzeri olmayan bir yapı konumundadır. Geçmiş 2500 yıl öncesine dayanan bu küçük kule İstanbul'un tarihine eş bir tarih yaşamış ve bu kentin yaşadıklarını görgü şahitliği yapmıştır. Antik çağda bulunan başlayan geçmişi Yunan'dan Bizans İmparatorluğu'na, Bizans'tan Osmanlı İmparatorluğu'na tüm tarihi dönemlerde var olmuş ve günümüze kadar gelmiştir. Kız Kulesi'nin ulaşılmazlığı nedeniyle insanlar onun içindeki yaşananlar hakkında çok fazla bilgiye sahip değillerdi ve çeşitli hikayeler anlatılmaktaydı. Ben size en bilindik olan bir hikayeyi anlatacağım. Kız Kulesi ile ilgili anlatılan ilk hikaye Ovidius'un kaydettiği bir aşk hikayesidir. Hero ile Lendas adlı iki gencin hüzünlü bir aşk hikayesini anlatır. Hero'nun kuleden ayrılmasıyla başlar bu hikaye. Hero, Afrodit'in rahibelerinden bir tanesidir ve yasak aşk yaşamaktadır. Hero yıllar sonra Afrodit'in tapınağında yapılan bir törene katılmak için kuleden ayrılır ve orada Ledas ile karşılaşır. Birbirine aşık olan iki genç Ledas'ın gece kuleye yüzerek gelmesiyle aşklarını kutsarlar. Kız Kulesi her gece iki gencin gizli aşkına ve yasak sevişmelerine tanıklık eder. Daha sonra Ledas gene bir gece kuleye yüzerek gelmeye çalışırken Herodos'un yazmış olduğu ışık söner ve Herodos boğazın kızgın sularında, azgın sularında <laughs> boğulur ve ölür.
Olur böyle şeyler. Evet, buyurun.
Kavuşamayan aşıklara atfen anlatılan bu hikaye çok bilindiktir. Bir başka hikaye daha vardır. Kleopatra'nın sonuna benzer bir sonun anlatıldığı bir yılan hikayesi. Kehanete göre kralın birine çok sevdiği kızı 18 yaşında bir yılan tarafından sokularak öldürüleceği haberi gelir. Ve bunun üzerine kral denizin ortasındaki bu kuleyi onarır ve kızını buraya yerleştirir. Kaderin kaçınılmazlığını kanıtlarcasına kuleye gönderilen üzüm sepetine çıkan bir yılan prensesin yüzüne süzülerek zehrini çıkartır. <laughs> Kral kızına demirden bir tabut yaptırır ve Ayasofya'ya giriş kapısının üstüne koyar.
Evet.
<laughs> Bu tabutun üzerinde iki tane delik vardır. Yılanın ölümden sonra da prensesi rahat bırakmadığının bir göstergesidir bu hikayede.
Müge Hanım, çok teşekkür ediyoruz. Yani böyle bir hüzünlü bir hikaye, böyle bir mecazi anlamda, böyle bir gelenek anlattığınızda tabii o da bir farklı bir duygu, farklı bir düşünce.
Ben teşekkür ederim. Evet. Tabii. Tabii.
Kitabınızı neden çok sattığı buradan belli oluyor.
Evet öyle.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Bay bay.
İyi